Akademik diyaloglara hoş geldiniz. Cam uçurum metaforu ne anlatıyor? Pozitif bilimlerin uğraşı alanına giren konularda mutlak bir sıfır noktasından ve ölçülen her birim arasında eşit mesafeden söz etmek mümkün. Mesela metre cinsi ölçümle her birimizin boy uzunluğunu, kilogram cinsi ölçümle ağırlıklarımızı, barometre cinsinden atmosfer basıncını veya dolar cinsinden servetimizi ölçmek ve birbirimiz arasında rasyonel kıyaslamalar yapmak mümkün. Fakat sosyal bilimlerin alanına giren konularda mutlak sıfır noktasından ve farklı dereceler arasında eşit mesafeden söz etmek biraz daha zor. Mesela başarıyla, zenginlikle, mutlulukla, barışla ilgili göreli deneyimlerimizden söz ederken on birim mutluluğun dokuz birim mutluluktan ne kadar uzağa düştüğünden emin olmak veya özgürlük deyince ne anladığımız konusunda cetvel misali bir ölçüm kaleminden söz etmek pek de kolay değil. Tam da bu sebeple yaklaşık kavramlardan, anekdotal hikayelerden ve anlama aracı olan metaforlardan yararlanmak zorundayız. Camdan metaforlar iş yaşamında başta kadınlar olmak üzere tarihsel dezavantajlı azınlık grupların deneyimini anlamak için sıklıkla kullanılan terimlerden. Cam tavan tabirini duyduğunuza eminim. Kadınların üst düzey yönetim pozisyonlarına çıkmasına engel olan görünmez fakat yol kesen bariyerleri anlatmak için kullanılıyor. Kadınlar özelinde hemşirelik, öğretmenlik, sekreterlik gibi cinsiyetlendirilmiş mesleklerin kariyer yolu açısından önü kapalı olması veya statü prestij hiyerarşisinde erkeklerin domine ettiği mühendislik, pilotluk, üst düzey yöneticilik, diplomatlık, vekillik gibi mesleklerin gerisinde daha ikincil, tamamlayıcı yan pozisyonlar olarak görülmesine de işaret eden bir kavram cam tavan ve kadınların iş yaşamında kat ettikleri mesafeye rağmen bir takım müşterek deneyimleri açıklamakta halen işlevsel bir kavram. Okullaşma, yüksek öğrenime erişim, oy kullanma, hukuk karşısında eşitlik, çalışma yaşamı, eşit işe eşit ücret, toplumsal yaşama dahiliyet gibi açılardan geriden gelen gecikmeli kazanımlar kadınların cam tavan deneyimini açıklamakta kullanılıyor. Ülkemiz özelinde mesela kabinedeki bakanların, milletvekillerinin, yükseköğretimde rektörlerin, yerel yönetimlerde belediye başkanlarının, valilerin, kaymakamların, özel sektörde holdinglerin, çok uluslu firmaların, beş yüz büyük sanayi kuruluşu listesindeki şirketlerimizin üst düzey yönetim ekibinin cinsiyet kompozisyonlarında cam tavanın izlerini görmek mümkün. Cam tavanın biyolojik cinsiyetlerin ötesine geçen daha sosyolojik, politik, hukuki, ideolojik köklerini anlatmakta kullanılan tabirse toplumsal cinsiyet. Zira burada inşa edilmiş kurgusal, başarıyla ve o pozisyonlarını hak etmekle ya da hakkını vermekle hiçbir şekilde alakası olmayan parametreler söz konusu. Bunun bir adım ötesinde cam tavanları kırarak aşmayı başaran kadınların karşısına çıkan yeni bir engel olarak cam uçurum kavramından söz ediliyor. Cam uçurum iş yaşamında kadın liderlerin deneyimlediği bir adaletsizlik haline işaret ediyor. Liderlik seçimiyle ilgili araştırmaların gösterdiğine göre bilhassa kriz zamanlarında liderlikle ilgili pozisyonlara kadınların seçilme olasılığı artıyor ve bu olasılık toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin daha yüksek olduğu ülkelerde daha yüksek tespit edilmiş. Yalnızca kadınlar değil, aslında etnik kimlik ve ırksal açıdan azınlık konumundakiler için de benzer bir etki tespit ediliyor. Yani kriz zamanlarında dışarıdan uzman ithal etme uygulamalarının gözlemlenmesi bize özgü ve müstakil bir deneyim değil.
Cam uçurumla ilgili yapılan araştırmalar halihazırda zor zamanlardan geçen, mesela hisse senedi performansı düşmekte olan şirketlerin, parlamentoda vekil sayısı azalmakta olan partilerin, öğrenci başarısı düşük olan eğitim kurumlarının, yani liderlikle ilgili o an için kırılgan dönemlerden geçen örgütlerin izleyen dönemde kadın liderleri tercih etme olasılıklarının yer yer arttığını gösteriyor. Üstelik buralara uygun görülen kadınların tabi tutuldukları seçim süreçleri görece daha zorlu, kendilerinden beklentiler daha yüksek ve üzerlerine binen sorumluluk daha ağır. Bunun sebebine gelince umutsuz zamanların umutsuz tedbirler gerektirdiği varsayımıyla krizlerin icap ettirdiği liderlik tarzının baskın, hırslı, rekabetçi, maskülen türden, rasyonel akılla ilgili özelliklerden ziyade daha işbirlikçi, ilgi ve bakım gösteren, sevecen, daha feminen türden duygularla ilgili özelliklerle ilişkilendirilmiş olması. Yani olağan zamanlarda liderlik deyince akla erkekler gelse de kriz zamanlarında liderlik deyince akla kadınların gelmesi ihtimali. Bazı araştırmalar farklı kriz dönemlerinin, mesela finansal krizlerin yeni bir erkek C E O'nun atanmasıyla, daha ilişkisel krizlerin ise yeni bir kadın C E O'nun atanmasıyla çözülebileceği yönündeki varsayımların rolüne işaret ediyor. Bir diğer açıklamaysa mevcut gidişat karşısında öfkelendirilen kalabalıkların sakinleştirilmesi adına bakın biz farklı ve yeni bir bakış açısı benimsiyoruz mesajını yaymak için çok sık görülmedik bir tedbir olarak kadın liderlere başvurulması, özellikle de geleneksel olarak kadın liderlerin pek görülmediği sektörlerde. Daha kötücül son bir açıklamaysa kadın liderlerin krizin kaçınılmaz bir sonucu olarak başarısız olacakları bir bağlama sürüklenmeleri ve başarısız olduklarında da cinsiyetlerine atıfla zaten ne bekliyordunuz ki denmesi. Yani bir günah keçisi olarak seçilmeleri veya daha iyisi bulunana kadar kendileriyle idare edilmesi. Cam uçurum deneyiminin, yani riskli ve kırılgan zamanlarda lider olarak kadınlara şans verilmesinin şanlı başarılar arşivlere kahraman adamların isimleriyle kazanırken kriz zamanlarının kötücül tarihinin kadınların hanesine yazılmasına sebep olması muhtemel. Üstelik bu durum kadınların liderlik pozisyonundaki başarısızlıklarının şahsi zafiyetlerine atfedilmesine de çanak tutabilir. Yani kötü liderliğin rengi dişil, iyi liderliğin rengi ise eril olarak zihinlere işlenmeye devam edebilir. İnsan eliyle üretilen bu ayrımcılığın doğallaştırılmasının basmakalıp önyargıların sürdürülmesine sunacağı mütevazi katkılarda cabası. Cam uçurum bütün kriz zamanlarında riskli liderlik pozisyonlarına kadınlar atanır anlamına kesinlikle gelmiyor. Kadın erkek eşitliğinin geliştiği bazı ülkelerde yapılan araştırmalarda bunun bir efsane olduğuna dair bulgulara dahi ulaşılmış. Fakat kriz zamanı liderliklerde kadınlar daha yüksek oranlarda temsil edilir çıkarımına müsaade eden araştırmalar var. Bilhassa siyasette, eğitim sektöründe ve sivil toplumda cam uçurum daha yaygın görülüyor. Kurumsal yönetim pozisyonlarında ise bulgular giderek seyrekleşmiş. Bunda kar amaçlı şirketlerce alınan önlemlerin, üst düzey yönetim pozisyonlarına konulan kadın kotaları gibi uygulamaların etkisi olduğu düşünülüyor.
Her şey yolunda giderken varsayılan mod olarak risksiz liderliklerin erkeklere tahsis edilen bir koltuk olması camdan yastıklara kurulan erkekler yakıştırmasını da doğurmuş. Yumuşak koltuklarının rehavetinde yaptıkları hataların yükünü kadınlara devretme ihtimalleri ise katılımcıların mutlak sıfır noktasında başlamadıkları adaletsiz bir yarışa işaret ediyor. İyi haberse şu, Birleşmiş Milletler'in iki bin yirmi iki tarihli durum raporuna göre bu hızla devam edersek toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için sadece iki yüz seksen altı yılımız kaldı.